Hepinize merhaba. Bugün makyaj yapacağım, öylesine çekeyim dedim. Makyaj yaparken de ne anlatayım? Yüzümü falan nemlendirdim bu arada. Onları unuttum çekmeyi. Lisedeki bir olayımı anlatayım size. Şimdi liseye gidiyoruz. on ikinci sınıfız. Ee, Omegle diye bir uygulama var, biliyorsunuzdur zaten onu. Arkadaşlarım sürekli onu kullanıyordu. İşte ben de arada katılıyordum falan ama çok yani şey değildim. Gidip insanlarla konuşmuyordum orada. Ondan sonra ee, oradan iki kişiyle tanışıyor bunlar. Diyorlar ki yanınıza gelelim mi? Şey istiyorlardı zaten onlar. Böyle şehir dışına çıkmak falan istiyorlardı. Gidiyorlar ondan sonra gerçekten bu arada. Gitmeden önce de ben o gün okulda değilim bu arada bunun olduğu zaman. Hasta mıydım bir şeydim, gitmemişim. Bir gün okula gitmedim, gelen olaylar. Ondan sonra e, X, Y diyeyim ben bunlara. X daha baskın olan, Y daha böyle şey. Ha, X'in her dediğini yapan kız işte. Ondan sonra bir tane, biz dört kişilik bir arkadaş grubuyduk. Ben ve Hatice de işte bizim adımızı söyleyebilirim. Ee, tabii ki de hayır. <laughs> Gitmeyeceğiz. Bana işte ısrar ediyor. O zamanlar ben X'le bayağı yakındım. En yakın arkadaşım falandı. Ben dedim tamam geleceğim dedim ama eve gittiğimde de şeyim böyle. Anne böyle böyle bunlar bir yerden tanıştıkları çocukların yanına gidecekler. Ben gitmek istemiyorum. Sen beni yakalamış gibi yap anne. Böyle anneme, babama, ablama, herkese böyle her şeyi anlattım. Doğruyu söyledim. Yarın bir gün bir şey olur. Benim üstüme atarlar dedim. Güvenmiyordum da. Yalan olmasın. <laughs> Ondan sonra Hatice'ye de dedim böyle böyle böyle. O da zaten dedi ben gitmem dedi. Ailelerini de şöyle kandırıyorlar. Ee, işte bizim okulda deneme oldu. İlk ona girenlere götürüyorlar. Bunlar güya ilk ona girmiş denemede. Hiç de ders çalışmazlardı. Ben de çalışmazdım yani, yalan söylemeyeyim. Biz ders çalışmıyorduk çünkü. Ondan sonra <coughs> hastayım orada, kusura bakmayın. Ee, gün geldi, gidiyorlar. Üç gün iki gece. Kalıyorlar orada işte. Bizim aramızda soğukluk girmeye başladığı zaman işte. İlk gün arıyorum ediyorum. Telefonlarımı zaten çok şey açıyorlar. Bir açıyorum kanka işte eve bir şeyler almaya gidiyoruz şu falan diyorlar. Orada neler oldu bilmiyorum şimdi. Neler yaşandı neler geçti orasını Allah bir de onlar biliyor. Ondan sonra geliyorlar İstanbul'a. Geri dönüyorlar işte Yalova'dan birkaç gün sonra. Şey diyorlar.
Neden beni arayıp sormadın? Şöyle böyle falan fistan araya soğukluk giriyor lan. Sen ben arayınca açtın mı? Doğru düzgün benimle konuştum. Sen bana konum atıp senin bana haber vermen gerekiyor. Ben mi yapacağım her şeyi? Allah Allah. Neyse. Ya zaten şöyle bir mantık var. Bu kadar böyle kadın cinayetlerinin olduğu bir dönemde sen Omegle'den tanıştığın insanın evine niye gidiyorsun? Niye gidiyorsunuz? Diye sorarlar adama. Ben sormadım. Keşke sorsaydım ya. Ya başlarına bir şey gelseydi yani. Öyle de bir ihtimal var. Neyse işte. <clears throat> Konuşmayı unuttum. Öyle derken bizim konuşmamız o şekilde onunla azaldı. Ya hayır, benim bunu anlatma amacım şey yani. Anlatmak içimde kalmasın da. Ama çok saçma değil mi yani? Sen daha ne kadar tanıyorsun ki? Gidiyorsun bir gün tanı bir günde kimi tanıyıp evine gidiyorsun? Ben daha yani yeni tanıştığım insanların evine gitmiyorum kız olduğu halde. Yani gidiyorum ama benim evine gittiğim insanlar benim dört beş altı yıllık arkadaşlarım. Biri sevdi on yıllık, biri Hatice dört beş altı yıllık yani o da. Onun dışında akrabalarımın evine giderim gidersem. Sen neyine güveniyorsun gidiyorsun? Onu da bilmiyorum. Bana mı güvendiler herhalde, anlamadım arayayım diye. Ben ne kadar arayabilirim? Ne yapabilirim? Ben ne yapacağım zaten? Benim özel güçlerim yok. Ben oraya gelip seni koruyamam. Yapamam öyle bir şey. Işınlanmıyorum ben. Bunu bil. Ondan sonra işte öyle bitti konuşmamız. Zaten sürekli bir dörtlü grup içinde ayrışmalar vardı. İyi oldu. Bittiğini üzülmedim. Bir olay vardı. O olayı ona gününde değil bir ay sonra anlattığım için benimle küstü. Benim için anlatması zor bir olaydı zaten. Yani en başta aramızın açılma sebebi aslında o olay işte. Ee, yani hazır hissetmemişim, anlatmamışım kanka. Ne bekliyorsun? Orada şey anlatmışım. Daha yakın görmüşüm. Daha yakın olduğu için onu anlatmışım. Sana ne? Sonra işte gerçekten küstüğümüzü anladı bu. Barışacağım falan sanıyorum. Ben herkesi affeden bir insanım çünkü. İşte baktık barışmıyoruz. Bir süre barışalım diye çok uğraştı. Gerçekten Allah var, çok uğraştı. Sonra o da benden ümidi kesti zaten. Barışmadık. Öyle yani ama bilmiyorum, böyle anlatasım geldi ya. Bir yere de bağlayamadım olayı. Makyaj yaparken başka ne anlatabilirim? Başka bir olayım var mı? Yok ki. Hayatım çok olaysız. Ay şu bilsin. Şu an bilmiyorum nasıl okunduğunu. Hiçbir en ufak fikrim yok. Çok güzel.
Çok doğal böyle. Ben doğal olmasını pek sevmiyorum ama doğal yani. Burnumuza da sürelim. Ondan sonra arkadaşlar ben yeni bir karar aldım. Kapandım bu arada. Yeni kapandım. Eskiden de kapalıydım. Açılmıştım. Şimdi yeniden kapandım. Ay bazen unutuyorum mesela balkona falan çıkıyorum içmeye. Başım açık çıkıyorum çünkü unutuyorum. <laughs> Tam alışmadım. Ee, ne bileyim. Rüyalarımda sürekli işe böyle başım açık gittiğimi falan görüyorum. Şeyim böyle rüyamdan korkarak uyanıyorum. Gerçek sanıyorum. Gerçekten gerçek sanıyorum. Hiç alışamadım çünkü. Yani tamam eskiden de kapandım ama geri kapanmak da bir alışma süreci istiyor arkadaşlar. Öyle bir anda olmuyor. <coughs> Eskiden böyle şey kapalıydım. Yarım kapalıydım. <coughs> Bluz altına pantolon falandım. E şimdi bu sefer tekrar kapandım. Kendi isteğimle kapandım. Küçükken de kendi isteğimle kapandım ama çok küçüktüm yani. altıncı sınıftım. Öyle anlatayım size. Annemler hayır falan demişti. Ben dedim kapanacağım. Ben bir şey isteyince net bir şekilde yapıyorum. <coughs> Hiç kimse bana karşı gelemiyor. <laughs> Hayır diyemiyorlar. Çünkü deseler de dinlemiyorum. Sonra işte açıldım onuncu sınıfta geri. <coughs> Sonra bir süredir düşünüyordum tekrar kapanmayı. Ondan sonra bir anda dışarıdayım, erkek arkadaşımlayım. Kapanma konusu açıldı. Sonra bir anda kapandım. Gittim etek falan aldım kendime. Bir anda kapandım. Yani şu an üç dört gündür kapalıyım. Öyle hiç uzun zamandır düşünmeme gerek yokmuş biliyor musunuz? Erkek arkadaşım mesela sevindi. Normalde hani şey falan beklerdim. Şaka yaptım ya, hep kapanmamı istiyordu. Hiçbir şey beklemiyordum. Tabii ki de sevinecekti. İt. Özür dilerim. İt demek istemedim. Neyse işte. Boş verin onu. Öyle. Anlatacak başka hiçbir şey de bulamıyorum. sekiz dakika olmuş. İzleyecek misiniz onu da bilmiyorum. Kontür yapmıyorum bu arada ben. Yani kontürümsü bir şey yapıyorum fark ettiğiniz üzere. Burnumun ucuna sürüyorum ve şu kemik bölgesine sürüp dağıtıyorum. Kontür bilmiyorum, benlik değil ya. Uğraşamam. Üşengeç bir insanım. Bir de bir tane influencer'ın videosunda izledim. Bunu böyle sürerseniz daha güzel oluyormuş. Bilmiyorum, daha güzel değil mi? Ne bileyim, yapıyorum işte. Duydum, yapıyorum.
<clears throat> Bir kat daha kapatıcı süreyim mi? Bakacağım aynadan hemen. Uf, sade bir şeyler yapacağım bugün. Şimdi ben biraz düşüneceğim. Şimdi bu kahverengi eyelinerla üf üf, gözüme buğu vereceğim. Hafif olacak. Zaten büyük ihtimal takma kirpik takacağım. <laughs> Yani makyajımı hemen azaltamıyorum. Kapalısı niye bu kadar makyaj demeyin. Öyle her şey bir anda olmuyor. Üf, hiç görmeden yapmak da çok zor. Neyse zaten belli olmayacak kirpiğin altından. Sadece böyle bir dursun. Anladınız mı? Sonra A yüz birde çalışırken hemen aldım ben bunu. <laughs> Bir süre ben her yerde çalıştım da. Size bir ara iş anılarımı anlatayım diğer makyajımda. Bu yılbaşı makyajım. Ama çok abartılı yapmayacağım galiba. Şu renk. Çok güzel parlatıyor ya. Ben çok seviyorum parlamayı makyajda. Yani benim makyajdan beklentim parlamak, anlıyor musunuz? Benim için makyaj parlamak demek. Uf. Girmiyor. Şimdi kenarına da biraz koyumsu bir şeyler. Burayı kapatıcıyla hallederiz. Dağıtıp geleyim. Şimdi dağıttım. Bir kat daha kapatıcı. Aynı orada ne yapayım, yakınlaşıyorum. Geçelim. Bu arada L'Oreal'in busu. Bir numara. Aslında bir buçuk benim tenime daha uygun. O kadar beyaz değilim. Ama bu da uyuyor yani. Aldım bir kere, kullanacağım. Ay hapşurum geliyor. Şimdi. Telefonum çaldı. Kapatıcımı falan dağıttım. <clears throat> Beaulis'in pembe. Of, bu çok güzel. Bir şey söyleyeyim mi? Başka hiçbir şey denemedim şimdi. Yalan da olmasın. Ama bu çok güzel olduğu için bu pudra hiç denemek istemedim yani. Yani siz de bir tane güzel bir şey bulduktan sonra başka bir şey denemeye gerek var mı? Sadığım yani. Ne yapayım? Ay başörtü gitti. Namaz başörtümüz. Neyse. Her yerine sürmüyorum. Böyle, böyle, böyle. Çünkü <coughs> ciğerlerime kadar hastayım. Beğenmiyorum. Şimdi kirpik takacağım. Ya ben rimel sürmeye o kadar çok üşenen bir insanım ki. Benim kadar rimel sürmeye üşenen bir insan görmemişsinizdir. Kirpikleri takıp geliyorum. Kirpikleri taktım. Sonunda. Ama bakınız makyaj değişti. Şimdi. Şuraya da damladı, dur. Damladı yalnız. Asla yapışmadı. Yapamıyorum abi, yapamıyorum. Ne yapayım? Ama takmayı da seviyorum. Benim için böyle dolgun kirpikler kirpik. Ya mesela az takacaksam niye takıyorum? O zaman anlamı ne diye düşünüyorum. Çünkü aşırı seviyorum. Öyle seviyorum, ne yapayım? Her şeyin aşırısını seviyorum. Ben de böyle bir insanım. Kaça kat çekiyorum. Evet. Çünkü dudağım yok. Sizin de dudağınız olmasaydı siz de benim gibi yapardınız. Normalde bunu uzun zamandır yapmıyordum bu komboyu. Bu kaç? Beaulis yüz dört karamel. De bu Beaulis'in beş yüz otuzu.
Nefesimin kusuruna bakmayın. Nefes alamıyorum. Şimdi dur. Hı. Bana on dakikaya çık dedi. Bir şey olmaz. Kenara koymuştum. Pis bir yerde değil de. Ee, başımı yapacağım. Geleceğim, bekleyin. Şimdi başımı falan da yaptım. Kamerada niye böyle gözüküyorum? Bilmiyorum. Ama gerçekte düzgün gözüküyorum. Neyse. Çok da önemli değil. Aa, şu iğneyi düzgün takamadım. Bir dakika, benim telefon çalıyor. Şaka yaptım. Ay, kapalı olmak çok heyecan verici bir şey biliyor musunuz? Tamam neyse. Bir de biliyor musunuz ben kapandığımda ellerim protez, İpek kirpiklerim, açık seçik kıyafetlerim. Ya, o gün kapandım. Açık saçık da değildim aslında. Eşofman sivitti lan. Evet evet o gün tam karıştırdım onu. İşte öyle. Kapattım başımı. Dar eşofmanlayım. Ellerim protez. İpek kirpik. Bak takma da değil, ipek kirpik. O şekil eve geri döndüm. Biraz kendimi şey yaptım, yadırgadım dedim. <laughs> Oldum. Neyse o kadardı işte. Ben anı bulacağım bir ara size yine. Anlatırım. Size. Boydan kombinim gözüküyor mu? Gözükmüyor ama böyle etek işte. Üstünde de bu. Bu kadardı. Bye.